İnci tanesi burasıdır ki buraya gelen fena fillah olur. Ve Allah'ta beka billah olur. Beka billah makamına ulaşır.
Evet.
İşte 4 kapı 40 makam kişiyi kendisinde yok edip hakkı kendisinde var eden kapılar ve makamlardır. Allah cemi cümlemize 4 kapıdan geçip hak ile hak olmayı nasip eylesin güzel canlar.
Allah Allah. Allah Allah.
Geçenki programlarımızda öncelikle 4 kapı 40 makamın temel amacı nedir? Şeriat nedir? Bunları işlemiştik. Bugün de 4 kapı 40 makamın makamlarına geçeceğiz Seydel.
Evet, şeriat makamının 10 makamını.
Evet.
Evet.
Öncelikle şunu söyleyeyim Seydel Dedem. Islam şeriatının sahibi Hazreti Peygamber'dir.
Evet.
Çünkü peygamberlerin görevi haktan halka haber getirmek.
Haber <clears throat> çok doğru.
İnsanları doğruya, gerçeğe, hakikate, güzel insan olmaya, hayra ve barışa iş yapma noktasında insanları buraya sevk eden, kanalize eden ulu ve yüce insanlardır. Bu noktada anlamı insanları Kur'an'ın ilahi yasalarıyla yetiştirip insanları doğruya ve gerçeğe götürmek. Şeriatın kavmi abidlerdir. Abid kelimesi ibadet edendir. Örneğin Zeynel Abidin diyoruz.
Evet.
Çok Zeynel güzellik.
Çok
Abid.
<clears throat> ibadet eden, Allah'a şükreden, ibadet eden.
Tabi abidin, evet. İmam Zeynel çok Allah'a ibadet ettiğinden dolayı abid lakabıyla vasıflandırılmıştır.
Çok doğru.
Şeriat ehli, şeriat kavmi ibadetini sürekli yapmalı. Çünkü şeriattaki ibadetten maksat taklitten tahkike geçebilmesi için zikir, anmak, salat, oruç ve diğer hususların hepsinin talipte yerleşmesi gerekiyor. Çünkü nefis terbiyesi yapabilmeniz için bu mertebelerden, bu makamlardan kesinlikle geçmeniz gerekiyor güzel canlar. Şeriatın selamı selamun aleyküm demek. Karşılığı aleykümselam demek. Güzel canlar, 4 kapı 40 makamda selamlamalar şöyledir. Şeriatın selamı el sıkışarak selamun aleyküm, aleyküm selam demek. Tarikatın selamı omuzdandır, hü erenlerdir. Marifetin selamı cemal cemale görüşmektir. Hakikatin selamı da sır olduğu için burada bunu çok açmak istemiyoruz Seyyid Ali Dedem.
İnşallah.
Çünkü orası Kelamullah'ın kelamın çıktığı noktadır ki o kelamın çıktığı nokta Hakk'ın kelamının beyan edildiği yerdir ve oradan niyaz edilir.
Çok doğru.
Onun için şunu söyleyeyim Seyyid Ali Dedem, biz her kapıda her işleyişi tek tek bu 4 kapı 40 makamla açıklamaya çalışacağız. Selamun aleykümden maksat Allah'ın esenliği, sevgi, hoşgörüsü, muhabbeti, şefkati, erdemi, yaşamın nuru ve güzelliklerinin senin üzerine olması anlamına geliyor güzel canlar. Aleyküm selam da senin. Karşılıklı.
Karşılıklı.
Karşılıklı bir şekilde birbirlerine selamlaşarak Allah'ın nuru ve güzelliklerinin birbirinin üzerine olmasını temenni etmek, dilemek için söylenen kelamdır Seyyid Ali Dedem. Abdesti suyladır.
Şeriatın abdesti suyla alınır.
Suyun. Doğru.
Peki bu konuda Kur'an-ı Kerim'de şeriat ehlinin almış olduğu abdeste bir bakalım Seyyid Ali Dedem.
Kur'an ne diyor acaba?
Maide suresinin 6. ayeti bu noktada bizlere şeriat aleminin ibadete durmadan önce alması gereken ibadeti nasıl beyan ediyor? Diyor ki ey iman sahipleri, dikkat ediyor musunuz?
Çok doğru.
İman etmesi gerekiyor. Çünkü iman ehli değilse zaten abdest almasına gerek yok.
Tabii.
Salata, duaya. Sünni kardeşlerimiz ne diyor? Namaza. Biz salata, duaya, niyaza duracağınız zaman diyoruz. Sünni kardeşlerimiz ve Şii kardeşlerimiz ne diyor? Namaza diyorlar. Çünkü onlar da kendi içtihatlarıyla bunu dile getiriyorlar. Zaman yüzlerinizi ve dirseklere kadar ellerinizi yıkayın. Başlarınızı mestedin, topuklara kadar ayaklarınızı mestedin diyor Seyyid Ali Dedem. Bu kimin emri? Bu Kur'an'ın emri.
Allah'ın emri.
Tabi bakıyoruz. Burayı da şimdi açıyoruz. Dedi ki şeriatın abdesti su ile, tarikatın abdesti pir nüfus ve nefesi ile, ikrar ile abdest alınır. İşte bugünkü görgü cemleri Alevi toplumunun abdestidir Seyyid Ali Dedem.
Tövbe etmek de bir abdesttir, doğru değil mi dede?
Zaten abdestten maksat vücut azalarından çıkan bütün kötülüklerden Allah'a yönelerek tamamen tövbe etmek ve bir daha kötülüklerin oradan zuhur etmeyeceğini beyan etmektir Seyyid Ali Dedem. Bakın dedi ki şeriatın abdesti su ile, tarikatın abdesti pir nüfusu, pir nefesi, ikrar ile, görgüyle.
Çok doğru.
Çünkü Aleviler tarikat kapısında görgüyle senede bir abdest alırlar.
Evet.
Marifetin abdesti özünü bilmek ile, hakikatin abdesti güzel canlar, kendi kusurlarını, kabahatlerini, hatasını, suçunu görüp kimsenin hata ve kusurunu görmemek ile. Çünkü her kapıda bu değişir. Bunun en güzel örneklerinden bir tanesi de Hazreti İsa veriyor. Diyor ki gözündeki çapağı görmezsin ama arkadaşının gözündeki merteği görürsün. Ve dersin ki gel senin gözündeki merteği çıkarayım. Diyor ki ey budala, önce gözündeki çapağı çıkar ki daha iyi göresin. Eğer ki daha iyi göremezsen arkadaşının gözünü de kör edersin. Anlamı ne? Kendi kusurlarımızı, kendi hatalarımızı, kendi noksanlıklarımızı göreceğiz ve noksanlıklarımızı pir divanında, erenler meydanında elimize alacağız, beyan edeceğiz. Çünkü burada sorulan ahirette sorulmaz. Eğer ki...
Neden? Müsaade edersen orada bir gireyim. Ecelsiz yiğide ölüm yokmuş.
Ölmeden evveli ölmek gerekir.
Eyvallah.
Abdestsiz hakkın cemine varılmaz. Marifet abdestini almak gerekir. Şimdi av ile dest diyoruz. Av Kürtçesi av sudur.
Farsça.
Farsça.
Pardon Farsça su.
Farsça.
Diğer bir şeyle dest eldir.
Doğru.
Eldir.
El suyu.
El suyu. Şimdi efendim elini bak. Elini üç defa. Özür dilerim de bağışla. Elini üç defa.
Şöyle şunu yapalım dedem. 3 defa yok.
Ama
Eli temizleninceye kadar. Kur'an'da bu ne biliyor musunuz?
peki.
Sünni ahkamında olan bu 3 defa.
Çünkü olsaydı Kur'an açıklardı.
Böyle bir şey yok. El ve temiz. Çünkü Kur'an'ın emrine göre.
Kur'an emriyle elini yıkayacaksın. Ağzını yıkayacaksın, burnunu yıkayacaksın, yüzünü yıkayacaksın. Veyahut ayaklarını da zaten yıkayacaksın. Dörde bölün. Onu dörde bölelim. Dört aldık mı? Bu dördü ifade ettik mi? Yani bedenen. İstimşak, mazmaza vesaire beden. Üçüncü, bunlar nedir? Bu dışta temizliktir. Sizin buyurduğunuz gibi. Dış temizliği, yani dışarıda temizliktir. İç temizliği nedir? Marifet abdestidir. Nedir marifet abdesti? Yalan söyleme, hırsızlık yapma, adam vurma, karı kaçırma, hak yeme, kimsenin hakkını gasp etme. Marifet abdestini eğer sen almamışsan, sen durma, dış abdesti alsan hiçbir anlamı yoktur. Bana göre düşünce budur.
Evet dedem.
Tarifeleri olsun, güzel olsun. Güzel oldu. Tabii ki toplumlar, mesela herkes bir yere gider. Kimi havraya, kimi kiliseye, kimi mescide, kimi camiye, kimi cemevine gider. Yani devletler, milletler, toplumlar kendine göre bunu düzenlemiş ama bunun manasını bulmak lazım. Bunun temelini bulmak lazım. Bunun kaynağını bulup yaratmak lazım. Ben şunu yaptım, bunu yaptım demekle değildir. Yaratmak neymiş? İçin temiz olacak. İç temizliği nedir? Bu abdest nereden kaldı? Oraya bir cümle katayım da başlayayım. Efendim abdestimiz alınmış, namazımız kılınmış dediği zaman Alevi toplumda şöyle bir yankı yaratıyor. Kardeşim güzel sen abdestini al. Ama Pir Sultan ne diyor? Abdestimi aldırırlarsa, namazımı kıldırırlarsa ben buradan şaha gidiyorum. Alevi toplumda ahengi sizin buyurduğunuz dört kapıya gelir. Dört kapının anlamı dört müsahibi, yani dört müsahip, dört can bir gömlektir. Yola giriyorsun, sen abdestini oradan alıyorsun, oradan yürütüyorsun. O zaman dört kapıya buradan gireceğiz.
Dedem o tarikat kapısına giriş. Şimdi biz öncelikle şeriatı işliyoruz.
Evet.
Şimdi kapıları karıştırırsak canlarımıza yanlış bilgiler vermiş oluruz.
Buyurun, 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 buyurun.
Eyvallah.
Onun için demin güzel canlar dedemize çok güzel beyan etti.
Evet.
Biz buna Şeriattakine zahiri abdest, tarikattakine batin abdest.
Zahir. Batın abdest.
Batin iç abdest demek. Örneğin elleri yıkamaktan maksat bir, ellerin temiz olması.
Evet.
Çünkü hastalıkların en çok geldiği yer ellerdir.
Ellerdir.
İkincisi hırsızlık yapmayacak, başkasının malına el uzatmayacak, elleriyle kötülük yapmayacak.
Ha, mühim olan o.
Yalnız bu batın, iç olan abdesttir. Zahiri abdestle batın abdest iç içe olacak. İkisi bir bütün. Çünkü dışsal abdest bizi mikroplardan ve dış unsurlardan koruyacak.
Ha.
İç abdest de bizi kötülüklerden ve fenalıklardan koruyacak.
Beri almak.
Onun için biz bunu tabi tarikat kapısındaki bir bölümde ayrıca işleyeceğiz.
Arındırmak.
Bir de şeriat kapısında ibadet dediğimiz bir bölüm var dede.
Evet.
Çünkü orada ibadetler ve ibadetten önce yapılması gerekenler, onları işleyeceğiz. Burada kısa kısa değineceğiz.
Tabii.
Güzel canlar, şeriatın babası öz babadır. Şeriat beloğludur. Yani babası ve annesi onun için geçerlidir.
Evet.
Ama tarikatta yoloğludur.
Yol oğludur.
Neden yoloğludur?
Evet.
Tarikatta artık anne ve babaya bağlı değil, pire bağlıdır.
Pire bağlıdır.
Mürşide bağlıdır.
Evet.
Rehbere bağlıdır güzel canlar. Marifette kemaloğludur. Hakikatte gök babam, yer anamdır. Çünkü insanın yaratılışı bunun içerisindeki enerji salkımının dönüşümüyle meydana gelir
Evet, evet. Doğru dedim.
Çok doğru.
Seydel dedim.
Çok doğru.
Onun için biz dört kapıyı hem bilimsel temelde hem de insanlarımızın ve canlarımızın anlayacağı bir şekilde beyan etmemiz gerekiyor Seydel dedem. Şeriat kapısındaki beloğulları isterse seyit olsun. Hiç fark etmez. Tarikata yol oğlu olmamışsa o da posta oturamaz.
Doğru.
Seyit bile olsa tarikatta güzel canlar yol oğlu olmamışsa bir pirin, rehberin, mürşidin denetiminde ölmeden önce ölmezse, nefsin kötü arzu ve isteklerini kendisinden uzak etmezse, ilim, irfan, kemalet ve marifet boyasıyla boyanmadığı takdirde Seydel Dedem kesinlikle onun içinde o mertebeye gelmesinin mümkünatı yok. Yani ben evladı Resulümle hiç kimse bir şey kazanmaz. Ehli olmak lazım. Onun için bu çok önemli. Kıblesi Kabe. Şeriatın kıblesi Kabe. Tarikatın kıblesi mürşidü, piri, rehberi.
Evet.
Bakın şeriat ehli nereye döner?
Kabe'ye döner.
Kabe. Bu Kur'an'da var mı?
Var.
Var. Ama bu şeriat ehli için geçerli. Bakın Alevi toplumu şeriatı nerede işler?
Tarikat içerisinde.
Tarikatta işler. İşte bugün bizim canlarımızın ve pir dedelerimizin farkına olması gereken nokta bu. Siz şeriatı şeriat ahkamıyla işlerseniz o zaman tarikata geçiş noktasında bir zorluk yaşarsınız. Ama şeriatı tarikatın içerisinde kuralları, düzenleri, nizamları, dinin gereklerini yapılıp yapılmaması, yani helamı, haramı, iyiyi, doğruyu siz orada öğrettiğiniz takdirde direkt geçiş tarikat kapısına geçmiş oluyor Seydal Dedem.
Bakın şeriatın dedik ki kıblesi Kabe.
Çok doğru.
Tarikatın kıblesi